Özellikle bayrağımız hayırlı uğurlu olsun inşallah. Cenab-ı Allah bugünümüzde yaparız. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bak muhtarım, yarından itibaren Allah izin verirse bu deneme suyu verilen yerlere suyu bırakacağız. Bilginiz olsun. Fakat şu konuda tabii bunu iki başkanlık gereken'e söylersiniz de Elbaşı'dan geçen sene bütün şikayet etti. Bak biz bütün ihtiyaçlara göğsümüzü geriyoruz. Köylümüzü mağdur etmeyelim diyor. Ama şu kontrollü sulama denen bir şey var. Doğru mu? Suyu açıp o vanaları kırmalar, şu bu. Öyle bir şey yapıldığı zaman bana şikayet gelirse çok ağır ceza. Yollarımı bozarlar sana. Suyu kontrolsüz bir şekilde bırakıyorlar. Devlet buraya, Allah devletimize zeval vermesin. Dünya kadar yatırım yaptı. Dünyanın arazisinin %76'sı sulanır hale geldi. İnşallah önümüzdeki süreçte de doğru mu Yahya Bey?
Doğru, doğru.
İkinci ürünleri, üçüncü ürünleri alırız inşallah. Dünya çiftçimiz buralarda tecrübe kazanacak. Buraları korumak, kollamak bütün Elbaşılı vatandaşlarımızın işi. Tamam mı? Ne diyeceksin bununla ilgili? Söyle.
Şimdi Sayın Muhtarım, Sayın Başkanım, özellikle Elbaşı hattı bu sene sulama sahası dışına açılacak diye özellikle beyan verildi. Bunu Elbaşlıların bilmesini istiyorum. Niye istiyorum? Çünkü su verilmeyecek, ona göre ekim yapılmasın diye bir kesin talimatla beyan verildi. Buna rağmen Selahattin Metin Başkanımıza Elbaşı Muhtarlığı tarafından aşırı ısrar üzerine, belediye başkanımızın ısrar üzerine bu su bu sene veriliyor. Müteahhit bulmaya baskı uygulandı. Su zoraki veriliyor. Bu zoraki olmasının sebebi de başkanımızın sayesinde. Bunu birincisi. İkincisi, gelen sene gördüğümüz gibi saatlerin bozulması, vanaların kırılması. Bu bir milli servet. Bunun sonunda geri bu çiftçi olarak bir zarar görüyoruz. Özellikle herkes bizim kendi malımızı korumalarını önemli rica ediyoruz. Aksi takdirde işte fiskiyelerin, akıllı fiskiyelerinden yollar çamur edilmeyecek. Belediye Sulama Birliği olarak bu sene aşırı derecede denetim takip altına alınacak. Çünkü yollar bir sefer yapabiliyoruz, ikinciye yapamıyoruz. Bununla ilgili muhtarlık olarak da, vatandaş olarak da ilginiz ve alakanızı şimdiden teşekkür ediyorum.
Hepsini bil.
Belediye başkanımıza da çiftçilerimizin önünde böyle özellikle önemli kırsal yerlerde kendini gövdesini taşın altında
He, ondan mı koyduruyor?
Allah razı olsun.
Vatandaş istiyor, ben yapıyorum.
Cam bardağına getiriyorum, getiriyorum. Cam bardağına geliyor.
Şuradan isteme hakkım var arkadaşlar.
Dinleyeyim başkanım.
Bu yaprağa sahip çıkacaksınız. Yollarımızı bozmuyoruz. Tamam mı? Dünya kadar yatırım yaptı.
Tamam.
Bir metre parkenin